Kaçmaya çalıştığın gerçek bir gün karşına çıkacak ve işte o gün kaçacak yerin olmayacak. Ben senin varlığını seviyorum, yokluğunu seviyorum. Sana başamadığım dakikalarda seni duymayı, seni özlemeyi, hiç görmesen bile seninle olmayı seviyorum. Hiç korkmuyorum seni sevmekten. Senin gülüşünü seviyorum. Her bana bakışında, gözlerinde okuduğumu duyguyu, gözlerindeki gözlerimi seviyorum. Müzik Gönlünü seviyorum, özünü seviyorum senin. Dudaklarındaki sözlerimi seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sendeki o sıcaklığı, sana olan uzaklığı seviyorum. Yanaklarından akan gözyaşlarını, en çok dağınık olduğunda saçlarını, beni arayan ellerini seviyorum. Yalnızlığımı seviyorum sebebi sensen. Ayrılığı seviyorum. En çok yalnız kaldığımda beni bulan gönlünü seviyorum. Ben en çok senin bana olan sevgini seviyorum. İçimden aykırmak geliyor. Dünyaya sığdıramadığım seni kalbime sığdırmak gelir. Ağlamak geliyor seni görmezsem. Özlemek geçir içimden, seni sevmek geçir. İçimden sana doğru giden bin bir türlü yol geçiyor. İçimden sen mutlu olacaksan, ölmek bile geçiyor gülüm. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben yalnızca seni seviyorum. Ne o muhteşem güzelliğin, ne kalbimdeki özelliğin, ne de sevdiğim için değil, seni yalnızca sen olduğun için, ruhun için, kalbin için, aklın ve sevgin için seviyorum seni. Ben seni en çok kendim için seviyorum. Belki de ilk defa bencil oluşum. Sana borçlu olduğum için seni her şey için seviyorum. Ve sahip olup olamadığım hiçbir şey için. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Her dakika seninle olmayı seviyorum. Gözlerimi her açtığımda aklıma gelişini seviyorum. Her gece uyumadan önce seni sevdiğim aklına gelince sensiz uyumayı bile seviyorum. Uyumadan önce seni düşününce ben seni en çok mutsuzluğumda beni bulduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten ben seni bu şehirde olduğun için değil, benimle aynı toprağa bastığın için, benimle aynı gökyüzünü paylaştığın için seviyorum. Geceleri benim yüzüme vuran ay ışığı, senin de gözlerine vurduğu için seviyorum. Benim kemiklerimi ısıtan yaz gün işi, sana da sıcaklık veriyor diye seviyorum. 500 yaşındaki bu dünyada benimle aynı zamanı paylaştığın için seviyorum. Ben seni benimle yaşadığım için, benden hiç gitmediğin için seviyorum. Beni hiç terk etmediğin için. Ellerini seviyorum Tanrı'ya açıldığında, kalbini seviyorum kapılara açıldığında ve gözlerini seviyorum her karşımda kapanıp açıldığında. <laughs> Bana baktığımda içimde yakaladığım coşkumu seviyorum. Her bana baktığımda seni sevdiğimi hatırlamayı seviyorum. Yine de korkuyorum seni sevmekten. Her kibrit çaktığımda alevin içinde seni görmeyi seviyorum. Her sigara yaktığımda dumanın şeklinde seni görmeyi seviyorum. bana baktığında o kadar çok seviyorum ki seni sevmeyi Yalnızca sen olduğun için hayatımda kendimi bile seviyorum Sen olunca aklımda Kalbimi seviyorum seni seviyorum diye Gözlerimi seviyorum seni görüyor diye Ruhumu seviyorum senin ruhuna bu kadar yakın diye Varlığımı seviyorum sırf sana borçlu olduğum için Mutluluğumu seviyorum Gülümsememi seviyorum seni düşününce. Ayakta kalışımı seviyorum sebebi sen olunca. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Ben sana olan sevgimi yazan kalemimi seviyorum. Senin adını yazdığı yazdığım kağıdı seviyorum. Sana olan sevgime benzettiğim her sevgiyi seviyorum. <laughs> Bana seni hatırlatan her şeyi, sana giden yolları seviyorum. O kadar çok seviyorum ki seni. Seni kaybetmek korkusunu bile içinde yalnızca sen olduğun için, sana karşı duyduğum bir duygu için. Korkmuyorum. Sebebim de sen olduğun için seviyorum. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Yine de korkmuyorum seni sevmekten. Seni, seni seviyorum. thank hey. you